trtspor.com'dan 1. Lig'den merhaba sevgili izleyenler. PTT 1. Lig'de 3. hafta sona erdi. Biz de Sinan Tural'la birlikte oynanan 9 karşılaşmayı değerlendireceğiz bugün. Sinan merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
3. haftayı geride bıraktık dedik. Milli maç arasından önce kritik maçlar oynandı. Hemen ilk maçımızla başlayalım. Balıkesirspor, Karabükspor. Karabükspor ligde üst üste aldığı 2 galibiyetten sonra Balıkesirspor'a 2-0 yenildi. Balıkesirspor da 2 beraberlikten sonra galibiyetle tanışmış oldu.
Ama şöyle bakmak lazım. Balıkesirspor'un iki beraberliğine aldanmamak adına söylüyorum bunu. Ligin dengeli ve iyi kurulan kadrolarından biri. Düşen kadrodan elde tutulması gerekenler tutulmuş ve onlarla çok iyi olabilecek transferler yapıldı. Ligin en uyumlu kadrolarından biridir Balıkesir. Oynadığı futbolda ligin hemen başı olmasına rağmen iyidir. Yani bu maç için söylemiyorum. Puan kaybettiği maçlar için diyorum. Dolayısıyla işte Zofik, Karakiri, Mudat etkili bir üçlü. Ali kenarda zaten daha. Burası etkili. Orta sahaya bakıyorsunuz Eray, Ragıp. Üçüncüsü değişti. Eren oynadı. Yiğit Gökolan oynadı. Ama şimdi çok önemli bir transfer yaptılar son gün. Kerim Avcı'yı aldılar. O üçlü çok iyi bir şekilde uyumlu olacak gibi gözüküyor. Balıkesir'in sonraki haftalarını çok iyi görüyorum. Yani bu genel kaybettiği iki hafta olmasına rağmen puan kaybetti. Bu maçta da nispeten daha iyi olan takımdı. Çok iyi bir maç olmadı bir kere. Seyirci bir kere çok azdı ve çok rüzgar vardı. Zaten gol de biraz öyle oldu. Rüzgarın da etkisiyle kaleci biraz şaşırdı Karabük'te. Ondan oldu. Karabük bu maçta ritmini bulamadı. Daha önceki ilk maçta ilk 45 dakika çok iyi başlamıştı Giresun'a karşı. Denizli karşısında da iyi değildi. Ama yeni oluşan kadrolara bu zamanı vermek lazım. Yani futbol olarak şu ilk 3 haftayı, yani kötü futbol oynayan takımlara ilk 3 haftayı görmemek lazım. Şimdi bundan sonraki dönemde işte transfer tamamlandı. Karabük'te son transferin son gününde bir iki tane iyi transfer yaptı. Murat Akın'ı aldı. Son 6 yılda oynadığı her takımı Süper Lig'e çıkaran Murat Akın geldi işte. Osman Çelik geldi Antalya'dan. Orası önemli bir orta sahanın ortasında sorunları var defansif anlamda. Bu oyuncular tam oraya dönük transferler. Dolayısıyla şöyle baktığımız zaman Balıkesir ilk 3 haftayı futbol olarak olumlu geçti.
5 puan belki onların hedefinin altında ama futbol olarak olumluydu. Karabükspor'da sil baştan yapılan bir takım. 24 oyuncu gitti, bir o kadar transfer edildi. Baştan düşen takım, zordur bu işler. Ama 3 hafta 6 puan milli araya girerken bu anlamda başarılı. Sonlara doğru 10 kişi, özellikle Köksal 70'te atılınca iyice oyundan düştü Karabükspor. Açıkta vermeye başladı. Onlardan birini işte Muğdat yakaladı. 2-0 oldu. Balıkesir'in nispeten hak ettiği bir maçtı. Daha derli toplu göründüğü bir maçtı. Ama bu iki takımın da Süper Lig için iddialı olduğunu söyleyelim. 3 haftanın toplamı.
Adana Demirspor'da Boluspor'u son dakikada attığı golle 1-0 yendi. 3 hafta sonunda da 7 puan ve averajla zirveye yerleşti.
Adana Demirspor çok coşkulu bir maç aldı. Yani işte son anda alması, işte cezalı Osman Hoca'nın tribündeki sevinci bile bunu gösteren bir tabloydu. Adana Demirspor, Osman Özköylü'nün bu defa kendi öğrencileri, yani 3-4 senedir kendi öğrencilerinden bir iskelet kurardı, etrafını toparlardı. Şimdi böyle olmadı. Yepyeni bir takım kurdu ama iyi bir takım kurduğunu söyleyebiliriz. Henüz tam onun karşılığını veremese de iyi bir takım kurdu. Yani geçen hafta 3-1'den puan kaybettiler. İlk hafta 45 artıda Karşıyaka'yı yendiler. Ama bu maçta 3 maçın en iyisini oynadılar. Baştan sona çok dengeli, üstün. 5-6 tane pozisyon yakaladılar. Kaçırdılar. Az farklı dışarı gitti. Kötü vurdular ama iyi oynadılar. Yavaş yavaş takım ritmini, coşkusunu bulduğunu söyleyebiliriz. Taraftarın da etkisi vardı. Çok coşkulu bir taraftar topluluğu vardı tribünde yine. Pote, Burak, Hüseyin Kala öndeki üçlüsü. Yani Pote ligin en önemli santrforlarından biri. Bir kere onu söylemek lazım. Burak iyi bir uyum içerisinde. Zaten gol de öyle geldi. Burak'ın yakaladığı pozisyonlar da hep öyle oldu. Pote'nin arkasına sarktı. Gol de tam öyle geldi. Pote aşırdı. Burak girdi. İyi bir vuruş çıkarttı. Gol oldu ki Soner Boluspor'u baştan itibaren iyi kurtardı şu ana kadar. Ama bu maçta son anda da olsa yetmedi. Üçüncü kişi kim olacak? Demirspor'da o önemli. Yani hücumdaki üçüncü oyuncu. Yani Hüseyin Kala sanki performansı oraya yetmiyor gibi geliyor. Ama tabii daha erken. Emin Anıl Atamah orta üçlüsünde ısrar ediyor hoca.
Fena değiller ama Zafer geliyor sonradan. İşte Umut, Özgürcan gibi bir alternatifleri var. Son gün yapılan transferler var. Adana Demirspor geçen senenin daha üstünde bir takım olacak gibi gözüküyor. Boluspor'unsa biraz fazla zamana ihtiyacı var.
Göztepe de bir puanı son dakikalarda kurtardı. Yine Flemings'in attığı golle Şanlıurfaspor'la 1-1 berabere kaldılar.
Yine Leroy'un ortası.
Evet.
3 gol attı Flemings. Üçünde de Leroy George'un ortası. Göztepe yavaş yavaş puan kaybetti belki. Yani ilk maçta puan kaybetti. Burada puan kaybetti. 4 puan. Ama oyunu çok ciddi anlamda artı sinyaller veriyor. Çok güçlü geliyor. Çok kaliteli oyuncular olduğu için de uyum biraz zaman alacak. Yani bireysel anlamda değil, birbirine çok iyi uyumlular. İşte dediğim Mah öyle, Leroy öyle, Flemings birbirine uyumlular ama takım uyumu oyuncuların kapasitesinden dolayı biraz bireysellikleri güçlü oyuncular olduğu için biraz daha zaman alabilir. Ama başta da söylemiştik. Göztepe çok güçlü geliyor bu ligde. Onu söylemek lazım. Urfaspor iyi göründü. İyi bir oyun oynadı. Tony Silva, Magni, Kama, Yusuf iyi bir uyum sağladılar. Kötü oynamadı. Daha iyi olabilir belki ama iyi oynadılar. Yani onu söylemek lazım. Nasıl bir takım olacak? Onlar da çok fazla transfer yaptılar. Yabancı transferleri de oldu. Hatta son günde oldu. Onu görmek lazım. Yani sıfırdan kurulan takım neredeyse Göztepe. Urfa'da elinde tuttuğu oyuncular var. Yani onu görebiliyorsunuz ama Kenan mesela öyle. İşte Yusuf'u söylemiştim. Onlar elinde ama sanki biraz daha zamana ihtiyacı olan takım Urfa gibi. Göztepe puan kaybetmesine rağmen güçlü geliyor. Önemli olan işte Grosso'nun, Özgür'ün, önlerinde oynayan Gökhan'ın uyum sağlaması. Fleming, Leroy, Mah daha uyumlu gözüküyorlar. O orta blokta uyumlu olursa, çünkü defansif anlamda da biraz sıkıntı. Yani Giray'da, Barış'ta çok fazla birebir yakalanıyorlar. Çok fazla hamle hatası yaptılar bu yüzden. Kart da görüyorlar. Kartla ve agresiflikle ilgili sorunlarını söylemiştim Göztepe'nin. Ama Göztepe iyi gidiyor.
Karşıyaka Samsunspor maçıyla devam edelim. Karşıyaka maçın başında 2-0'lık üstünlük yakalamıştı fakat bu üstünlüğünü koruyamadı. 10 kişi tamamladı maçı. Samsunspor'la 2-2 berabere kaldılar.
Yani asıl tabii ki 2-0 öne geçti. Çabuk yediler.
Evet.
Sonra da Çağlar'ın atıldı ikinci sarıdan zaten. Ondan sonra penaltı oldu. Yani 50. dakikada maç 2-2 oldu ve rakip 10 kişi kaldı. Burada Karşıyaka toparlandı. 10 kişi kalmasına rağmen direnci arttı.
Asıl yüklenemeyen, yani pozisyon buldu tabii ki ama maçı koparamayan 40 dakika. Az buz değil, 40 dakika 10 kişi kalan Karşıyaka'yı bir türlü maçı koparamadı onun karşısında Samsunspor. Yani Samsun geçen hafta 3-1'den gelip 3-3'e getirmişti Adana Demirspor karşısında. İşte Altınordu'ya 4 attı. 10 kişi kalsa bile Altınordu. Ama burada o reaksiyonu gösteremedi bir türlü. Tam anlamıyla oyunu yıkıp üst üste 4-5 pozisyon yakalayamadı. Yakaladığı bir iki pozisyonu da kaçırınca böyle bitti. Karşıyaka'yı daha iyi gördüm. 10 kişi kalmasına rağmen. Bir sıfırdan toplanan bir kadro tabii ki. Henüz eksikler var. Gelen oyuncular. İşte İbriç henüz ilk 11 oyuncusu olmadı. Gökhan yedekti. Necati henüz o seviyede değil fizik olarak. Dolayısıyla bu oyuncuların grafiği biraz önemli.
Ligde 3 haftadır gol yemeyen 1461 Trabzon bu haftada Altınordu'yu 1-0 yendi. Altınordu iyi bir başlangıç yapamadı lige. 3 haftada sadece 1 puan toplayabildi.
Evet, oyunu olarak Samsun maçını belki bir kenara koymak lazım. Yani Tolga'nın 5. dakika penaltı atılınca sonraki penaltılar o maçı saymayabilirsiniz ama Bolu maçında iyi oynamıştı Altınordu. 1-1 kalmasına rağmen 7-8 tane gol kaçırdı. Bu maçta da mesela rakibini epey bir baskı altına aldı. Rakibi 10 kişi kaldı. Ama ona rağmen bir türlü iç tarafta üretici olamadı Altınordu. Yani ceza sahasının içinde yani adam eksiltip girip çok az pozisyon yakaladı. Yani birkaç tane seken dönen topla oldu. O ritmini yakalayamadı. Bu maç için söylüyorum. Yoksa geçen hafta çok iyiydi Altınordu için ama Altınordu ritmini bulacaktır. Çok tutulmayan, 3 senede 4 senedir potansiyeli olan ama bir türlü karşılığını vermeyen bir oyuncu transfer ettiler. Transferin son günü Murat Yılmaz'ı aldılar. Yani bu ligin en potansiyelli santrforlarından biridir. Yani olağanüstü özellikleri vardır. Ama ta Tavşanlı Spor'dan beri. Sonraki İstanbul Büyükşehir Belediyespor'daki dönemi. Sonra Adana Spor'daki dönemi bir türlü o patlamayı yapmadı. Fiziği, ayağı, sol ayağı, top tekniği, oyun görüşü çok iyi ama bir türlü vermedi karşılığını. Onu transfer etti. Çünkü bu maçta öyle bir şey oldu ki bir türlü ceza sahasına giremedi takım. Son dakikalarda Sinan 40 yıllık stoperi santrafor olarak soktu Hüseyin Hoca. Ve ben de şöyle düşünüyorum. Altınordu denemeye değer bir transfer yaptı bence. Murat kendini burada bulabilir. Eğer orayı çözerse tabii ki Yener'in sakatlığı var, Gökhan'ın sakatlığı var Altınordu. Onlar toparlanınca bence Altınordu ritmini tekrar bulacaktır. 1461 Trabzon'un hakkını yemeyelim. Devam eden takım olduğu için geçen seneden ligin hazır takımlarından biri. Kendi seviyesi, kapasitesine çok hazır girdi. Sıkı, Dirençli, mücadele eden bir takım. Oradaki Batuhan'ı da ısrarla izlenmesi gereken çok kaliteli ve üst seviye bir ön libero olduğunu da söyleyeyim.
Birkaç cümleyle diğer 4 maçımızı da konuşalım. Haftanın en farklı galibiyetine Elazığspor imza attı. Denizlispor'u 4-0 yendiler.
Yani gollerin üçünü Denizli'ye yazsanız futbol aykırı olmaz o derecede. Denizli ilk iki haftanın en iyi futbol oynayan takımlarından biriydi. Geçen hafta Karabük'e kaybetmelerine rağmen baştan sona üstünlerdi. Çok pozisyon kaçırdılar. Ama bazen takımlarda böyle oluyor. Daha maçın başı çok tecrübeli bir kaleci Kazım elindeki topu kaçırdı, içeri girdi. Aynı Kazım 3 dakika sonra ayağındaki topu kaptırdı, gol oldu. Böyle olunca bir anda bütün takımın dengesi bozuldu. 3'e 4'e gitti. Daha farklı olabilirdi. 2-0 iken Genkov'un bir pozisyonu vardı ama ya da Cihan'ın da vardı bir tane ama çok etkili değildi. 2.1 bazen takımlar böyle olur. Ama şu var, 2-0'dan sonra bir takım bu kadar düşmemesi lazım. Bunu Denizli adına söylüyorum. Elazığ lige iyi başladı. Onu da diğer tarafta söylemek lazım. Kadrosu, Serdar çok iyi durumda. Öndeki oyuncuları çok iyi bir kadro kurulduğunu söyleyebilirim.
Antep Belediyespor maçın başında 1-0 geriye düşmesine rağmen Kayseri Erciyesspor'u 2-1 yenmeyi başardı. Üstelik 35 dakika 10 kişi oynamasına rağmen.
Orası da var. Antep Belediye her zaman transferi yapar ama bu sene dengeli bir kadrosu var. Onu söyleyebiliriz. Yani özellikle işte Koiç'in iki golü, attıkları gol çok güzeldi bir kere. Hilan Parlan golü çok güzeldi. Oradan attı, arkada atılan Erciyes'in golü çok güzeldi. Bunun karşısında Kojic çok iyi bir oyun sergiledi. İki tane gol attı, maçı çevirdi bu anlamda. Antep Belediye daha iyi olacak gibi. Erciyes ise sezon başı kötü görünen Erciyes ise iyi başladı lige. Kötü de bir maç olmadı onlar adına. Ama tabii ki alabilecekleri bir maçtı bence. Alamadılar.
Giresunspor, Adanaspor. Adanaspor'da işler pek iyi gitmiyor. Sadece 1 puan toplayabildiler. Bu hafta da Giresunspor'a 1-0 mağlup oldular.
Bir puan toplamının dışında yani çok iyi görüntü de vermedi Adanaspor. Yani daha iyi, daha güçlü bir takım. Yani Hoca ile devam ediyorlar. Ama bunun karşılığını veremediler. Yani genç oyuncular, o oyuncular sanki daha iyi hazırlanabilir. Adanaspor'da Eyüp Hoca ile birlikte onu bekliyor insan. Yani ne zaman Eyüp Hoca hep geldi gitti geldi gitti. Şimdi o kurdu takımı. Daha doğrusu sezon başında ama yok. Giresunspor bence lige harika başladılar.
İlk haftadaki Karabük'ün ilk yarısını çıkartırsak diğer maçlarda harika oynadılar şu ana kadar. Geçen sene kadrosunu iyi tuttular ve Sefer Hoca ile daha da iyi gittiler. Yani çok tehlike yaşamaktan ziyade ligin iyi takımlarından biri gibi gözüküyor şu anda.
Bir başka bir puan toplayan takım da Alanyaspor. Onlar da Yeni Malatyaspor'a 2-1 yenildiler.
Yeni Malatya'da uyum sorunu var gibi gözüküyor ama iyi oyuncular almışlar. Yani bunları çok rahat görebiliriz. Maçtan kopmadı, dirençli. İlk iki haftaya göre daha üste çıktı. Bunu söyleyebiliriz. Alanyaspor Denizli karşısında iyi gözükmüştü kaybetmesine rağmen. Ama sonraki oyunları hiç tatmin edici olmadı. Yani Alanyaspor'da bir durağanlık var şu anda. Sanki bir hamleye ihtiyaçları vardı. Ama henüz o yapılmadı. Biraz zamanla görmek lazım.
Sinan, teşekkür ediyoruz yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, 1. Lig'in bu haftada sonuna geldik. Haftaya yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.